Son beş yılda nüfusu en çok artan on ilçeyi birlikte göreceğiz. on İstanbul Arnavutköy, nüfusu altmış dört bin yedi yüz doksan yedi kişi artmıştır. dokuz Diyarbakır Kayapınar, beş yılda nüfusu yetmiş altı bin beş yüz otuz altı kişi artmıştır. sekiz İstanbul Sancaktepe, beş yılda seksen yedi bin dört yüz elli yedi kişi artmıştır. yedi Antalya Kepez, beş yılda artış seksen sekiz bin yedi yüz dokuz kişi olmuştur. altı Şanlıurfa Karaköprü, doksan dört bin yüz otuz altı kişi artmıştır. beş Gaziantep Şehit Kamil, beş yılda doksan altı bin üç yüz on sekiz kişi artmıştır. Veriler deprem öncesine aittir. dört İstanbul Beylikdüzü, beş yılda doksan sekiz bin yüz altmış beş kişi artmıştır. üç Bursa Nilüfer, Nilüfer nüfusu beş yılda yüz on bir bin dört yüz elli altı kişi artmış. iki İstanbul Başakşehir, yüz on sekiz bin yüz yetmiş bir kişi artmış. bir İstanbul Esenyurt, yüz doksan yedi bin yetmiş dokuz kişiyle Esenyurt son beş yılda nüfusu en çok artan ilçe. İstanbul ilçe nüfuslarını gösteren videoyu yorumlarda bulabilirsiniz.